Bülbülü altın kafese koysanız der ki vatanım Bağdat'tır. Ben de aciz kardeşiniz vatanım Çakıllı diyor ve içimdeki vatan sevdasının en güzel kanıtı olan köyümüze yazdığım şiirleri sizlerle paylaşıyor ve diyorum ki: özledim seni canım Çakıllı, dağların eteğinde güney cepheli, Erdaş'ın bağrı da çifte küpeli, yıllar oldu anam elin öpeli, özledim seni canım Çakıllı. Çıksam tek armuda koklasam havayı, gurbet boynuma takmış halkayı, İnip tarlalara vursam çapayı, özledim seni canım Çakıllı. Çallı derenin alışları yenecek oldu, gurbette benzim sarardı soldu. Buğdaylar kızarıp nohutlar oldu, özledim seni canım Çakıllı. Gedikten aşağı akıyor seller, bana mesken oldu bu gurbet eller. Ketirin kandilde açıyor güller, özledim seni canım Çakıllı. Sarnıcın başında yosunlu taşlar, gurbette ağardı bu siyah saçlar. Andıkça içimde bir hüzün başlar, özledim seni canım Çakıllı. Boz toprak koyununda çiçekler açmış, kaderim köyümden ayrı kalmakmış. Güz geldi yine Erdaş'ı dumanlar sarmış, özledim seni canım Çakıllı. Bana saray olur yatsam kelerde, önümde karlı dağlar sanki bir perde. Yeşermiş çaşırlar kabak tepede, özledim seni canım Çakıllı. Budura bağlarında pelit yükselir, kuşlar gibi sılaya uçasım gelir. Sofralarda yufka, odamda sedir, özledim seni canım Çakıllı. Küçük kaleden aşağı baksam ovaya, uçan kuşlar selam söylen sılaya. Köyümün kuru otları merhem olur yaraya, özledim seni canım Çakıllı. Ne kadar anlatsam bitmez sözlerim, sılayı andıkça nemlenir gözlerim. Esen yerlerden haber beklerim, özledim seni canım Çakıllı. Özledim seni canım Çakıllı. Hoşça kalın, sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.